Muhammed Bey. Muhammed Bey.
Sesim geliyor mu Fulya Hanım?
Geliyor. Yusuf'un cezaevindeki mektubunu ulaştırdınız.
Şu an
Günlerdir konuşuyoruz bu mektubu. Yazmış olduğu detaylara.
bir saniye Fulya Hanım.
Buyurun.
Şehirler arası bir yolculuktayım. Sesim kesik olabilir, arada kesilebilir.
Geçen de şehirler
O yüzden ben
Hep yolculuktasınız
arası yolculuktasınız maşallah.
araya girmeden bir anlatırsam memnun kalacağım.
meslektaşım, çok geziyorsunuz herhalde.
Tamam. Dinliyoruz. Evet buyurun.
Çok kısa sürecek, en fazla 4-5 dakika.
Buyurun.
Öncelikle ama en başta şunu söylemek istiyorum. Hani gelen bazı tepkiler sebebiyle biz hiçbir dava yani körü körüne almıyoruz. Öncelikle yasal delillere ne durumda bulunan incelemesini yapıp kabul ediyoruz. Hani Yusuf çıktığı ilk mahkemede yasal deliller incelendi. Hakim duruma baktı, her şeye baktı. Adli kontrolle şartlı olarak serbest bıraktı zaten. Ancak biliyorsunuz, belki yakından ilgilenmişsinizdir.
Evet, serbest kaldığı için benim şu an kızım toprak altında ya.
45 dakika araya girmeden eğer
Serbest kaldığı için benim çocuğum toprak altında ya.
Dur, dur, dur anlatsın Fatma.
araya girilecekse ben kapatmak zorundayım.
Anlatsın.
Çünkü aracı yol kenarına yanaştırıp bağlanıyorum.
Buyurun dinliyoruz. Dinliyoruz.
Araya girmezseniz sevinirim. 45 dakika sonra gazeteler Yusuf tutuklandı diye haber yaptı. Medya tarafından büyük bir baskı oluşturuldu. Atılan tweetler vesaire 45 dakika sonra bakın. Serbest kaldıktan 45 dakika sonra tekrar gözaltına alındı ve kendisi gitti.
Evet.
Şimdi ben direkt lafı uzatmadan o geceye geleceğim. Ayrıntıları vereceğim. Kafalarda soru işareti kalmasın ve bunların hepsi yasal delillerle mevcut. Bakın şimdi o gece yaşananlar, Yusuf eğlendikleri mekandan Edanur ile ayrılıp otele geldiğinde bakın 102 numaralı oda, bunlar çok önemli. 102 numaralı odanın boş olması sebebiyle bu odaya geçiliyor. Kısa bir süre sonra Yusuf bankamatik kartlarının aşkında kaldığını hatırlayınca gidip alalım diye teklifte bulunuyor Edanur'a.
Evet biliyoruz bu detayları.
Siz de inanıyorsunuz.
Hı hı.
Edanur da şimdi giyinemem sen git diyor. Yusuf da otelden ayrılıp bir daha oraya dönmüyor. Bakın Yusuf'un otelle bağı burada kesiliyor. Yaklaşık 20-25 dakika durmuş otelde. Ve bu süreden sonra önceki eğlendikleri mekana gidiyor kartlarını almaya. Burada Edanur odada yalnız. 102 numaralı odada. Telefon mevcut. İstediği gibi arama yapabilir bakın. Edanur otelde kaldıktan sonra Yusuf mekana girdiğinde ayaküstü arkadaşlarını görüp
Hala
Otel...
hani
vicdanınız rahat mı siz böyle yalan söylerken?
Meslektaşım, telefonu yok, parası yok, kimliği yok, hiçbir şeysi yok.
Edanur'un telefonu yok ancak her odada telefon var. Bakın tutanak tutulduğu zaman zaten odalarda telefon olduğu görünüyor.
Ne her odada ya? Çocuk kendinde değil ya.
Ya iyi de
Acil çağrı yapılabiliyor.
Çocuk kendinde değil ya.
otel telefonundan dışarısı aranmıyor ki.
Nasıl arayacak ya?
Otel telefonundan 155 aranabiliyor. Bunu söyleyeyim size.
Bir şey söyleyeceğim.
Acil numaralar
Çocuk
Otel, bir
aranabiliyor.
kendinde değil.
dakika. Otel telefon, otel Mehmet Bey'in. Mehmet Bey de tacizci ve istismarcılardan biri.
Bu arada Mehmet Bey de Yusuf'un arkadaşı.
Ne bilelim oradaki telefonu kesmeyeceği.
Bakın ben ne dedim? 3 dakika kadar konuşacağım dedim.
Belki kesti telefonu. Onun oteli zaten istismarcılardan biri.
Eğer bu 3 dakikalık konuşmaya
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz zaten bu
Onun da parmağı var.
izin vermeyecekseniz ben hiç konuşmayayım.
detayları niye veriyorsunuz? Bizim bildiğimiz şeyleri bize anlatıyorsunuz. Ben anlayamadım sizi yani.
Gittikleri otel Yusuf'un
Vicdanınız
Niye aradı bizi?
arkadaşı Mehmet'in.
rahat mı ya?
Bütün senaryo hazırlanmış, plan yapılmış.
Siz burada konuşurken vicdanınız rahat mı ya?
Ay o geceyi anlatıyor da biz biliyoruz ya. Hani evet kartlarını almak için otelden çıkıyor Yusuf.
Zaten bildiğimiz bir şey.
Bir daha dönmüyor. Evet otele götürdüğü kızı yani ardına bile bakmadan terk ediyor gidiyor. Bir daha dönmüyor kızı orada bırakıp mesela. Neden dönmüyor?
Ayrıca parasının ve telefonun olmadığını biliyor çünkü abla telefon bende diye defalarca masada söylüyor.
Yani
Bu arada savunma hakkı kutsaldır. Müvekkilinizi seçip her türlü suçu savunabilirsiniz.
Ama elinizi vicdanınıza atın.
Ama biraz objektif olun.
Ne olur.
Bir de konuya önem verin.
Avukat da olsa elini vicdanına atsın da konuşsun ya.
Geçen seferde ben yoldayım çok az konuşabileceğim dediniz. Bugün de çok az konuşabileceğim yoldayım 4-5 dakika dediniz.
Savunacak bir yanı yok.
Bize biraz daha önem verin de uzun bir zaman dilimi ayırın.
Evet.
Şöyle daha rahat bir ortamda.
Evet, bu bir önemli konu.
Ben de bir saniye.
Bir de şunu söyleyeceğim. Sosyal medyadan herkese cevap verecek vaktiniz yok. Burada bize anlatacak vaktiniz mi?
Ya,
Yani herkese cevap veriyor.
evet bir
Biraz burada
bir şey sorabilir miyim
kulak verelim mi?
vakit, biraz daha uzun vakit ayırın.
ben de?
Bir kulak verelim.
Avukat Bey, bir şey soracağım size.
Kapat.
Hiç Mehmet'in ifadesini okudunuz mu siz?
Ben Mehmet'in ifadesini en ince detayına kadar okudum. Yusuf'un ifadesiyle birebir örtüşüyor.
Aradaki ayrıntı,
Yusuf o gece otelde,
Birebir örtüşmüyor.
bir dakika. Aradaki ayrıntıyı görebildiniz mi orada? Bizim gördük.
Mehmet'in ifadesi
Hayır, birebir
Bir dakika, bir dakika.
2 sayfa, Yusuf'unki 8 sayfa.
örtüşüyor diyor.
Evet, buyurun dinliyorum.
Şimdi aradaki ayrıntı orada şimdi çok önemli şeyler var. Mehmet'in anlattıklarıyla Yusuf'un anlattıkları zaten tutuklama sebebi buradan gelmiş. Ben size söyleyeyim. Yani savcı...
Tamam, ben söyleyeceklerimi bitireyim. Daha sonra da siz bunları söyleyin, ben de cevaplayayım, olur mu?
Tamam, bir
Tamam
Tamam hadi.
Ha, bize biraz daha uzun zaman
dinleyin, dinleyin, dinleyin.
Yani rica ediyorum.
ayırdığınız için
Eğer
Yok.
teşekkür ederiz.
Tamam dinleyin lütfen.
dinleyecekseniz çok kısa sürecek. Uzun sürmeyecek.
Evet dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz.
Tamam.
Yok, süre uzadı.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Eda Nur'un yanında telefonun olmadığını biliyoruz.
Bölmeyin. Evet biliyoruz.
Doğru mudur?
Tamam.
Evet.
Doğru.
Daha sonra Yusuf mekana geçtiği zaman arkadaşlarını görüyor. Arkadaşlar ayaküstü çorbacıya gidelim diyor. Mehmet'in orada söylediği bir cümle var. Diyor ki ben diyor otele geçmek zorundayım diyor. Çünkü hafta sonu olmaz sebebiyle, cuma akşamı hafta sonu olmaz sebebiyle benim otelim çok kalabalık oluyor diyor. Benim gitmem gerek deyip ayrılıyor. Aşkın olayda o gece otelde olan kişi Aşkın ve Mehmet çorbacıya beraber gidiyorlar diğer arkadaşlarıyla. Ve Mehmet otele dönüyor. Bakın burada çorbacıdan sonra Aşkın'la Yusuf taksiye binip otele dönmek amacıyla hani otele gitmek istiyorlar.
Ne hikaye anlatıyor ya?
Aşkın'a telefon geliyor Mehmet tarafından. Mehmet arıyor Aşkın'ı. Yusuf'a söyle otelden kız ayrıldı, bilgisi olsun diyor. Yusuf da telefonu kendi eline alarak görüşmeye Yusuf devam ediyor. Neden ayrıldı diyor, ben görmedim, çalışanlar gördü diyor. Bu kadar veriyor sadece. Yusuf da devamında kendi evine gidiyor. Buradan sonrasını biz Mehmet'in, Gamze'nin ve Aşkın'ın ifadesinden biliyoruz bakın. Mehmet'in de ifadesinde şöyle diyor.
Heh.
Mehmet ben otele döndüm diyor. Otelin lobisinde Eda Nur ile karşılaştım. Konuşup 203 numaralı odaya geçtik diyor. Bakın Yusuf da kaldığı oda 102
Evet.
Yusuf'tan hiç bahsetmiyor ama.
numaralı, Mehmet'le gittiği oda 203 numaralı oda.
Ya niye bunları anlattığını gerçekten bir anlamadım.
Bir
Bizim
Baştan aşağı hepsini
dakika. Bir
bildiğimiz şey
anlatıyor.
dakika.
Kendilerini temize çıkarmaya
yani.
Bir dakika.
çalışıyorlar ya.
Mehmet Yusuf'tan hiç bahsetmiyor. Yani ne biz onunla karşılaştık, ne çorbacıdan var, ne yani hiç bunlardan bahsetmiyor. Ben otele geldim, Yusuf'u hiç görmedim diyor.
Evet, hiçbir şekilde otele gelmediğini söylüyor değil mi Mehmet? Her şeyi kabul ediyor. Ben diyor Yusuf'u hiçbir şekilde otele görmedim. Hemfikir miyiz burada?
Evet.
Evet.
Değil mi? Doğruyu.
Otele geldikten sonra görmedim diyor. Yani onunla karşılaştık.
Tamam. Mehmet, Yusuf hiçbir şekilde otele dönmüyor.
Yusuf beni çorbacıya davet etti falan, hiçbir şey yok.
Bakın şunu söyleyeyim. Mekanın kamera kayıtlarının süreleri mevcut. Şöyle oluyor. Yusuf otelden geri mekana geldiği zaman kamera kayıtlarında Mehmet hala mekanda. Bakın o boşlukta mekanda süreleri zaten hesapladığınız zaman orada yani. Bunun için hani farklı bir izaha gerek yok. Ben bunu size açıklıyorum zaten. Asıl önemli olan nokta şu. 203 numaralı odaya geçiyorlar bakın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
102 numaralı değil.
O odaya geçiyor, bu odaya geçiyor.
Hani
Avukat Bey, avukat bey ben yani bunları...
yok hani zorlama var vesaire deniliyor ya.
Ya biz niye bunları konuşuyoruz?
Geçen defa hani bir...
Ses kaydı var dediniz ya. Dediler ya hani aracı. Hani Musa Bey bağlandı bize cuma günü.
Efendim?
Bir ses kaydı var elimde dedi.
Evet. Tamam, oraya geliyorum. Ses kaydında detaylı söyleyeceğim size.
Edanur intihar etmeden önce 100 bin lira Yusuf'tan para istemiş. Bu kayıtlarda var dedi Musa bağlanıp bize.
Hiçbir şey.
Hatta kayıt da attı bize, ses kaydını. Öyle bir şey söylememiş. Niye bizi oyalıyorsunuz?
Ne dedi?
Bana buna cevap verin ya.
Bir insan tecavüzcüsüyle
O gece yok.
zaten ses kayıtlarını gönderirken şunu söyledim. Bana gelen ses kayıtları bunlar. Uzun bir ses kaydı olduğu söyleniyor. Aradan kesilen bunlar dört defa.
Yok yok 100 bin lira diye bir şey yok.
Dört defa Edanur neyi tekrarlıyor ses kaydını dinlediyseniz tabii ki bunu söyleyeceğim. Çünkü dinlememişsiniz sanırım.
Yok 100 bin lira diye bir şey.
Para yok.
Para falan istediği yok.
Dört defa boyunca ben şikayetimi Yusuf'tan geri çekeceğim.
Ya ne demeye çalışıyorsun sen?
Ancak yeğenimle devam edeceğim.
Ne demeye çalışıyor benim kızım? Bu kız...
Ses kaydını dinlediniz değil mi? Dört defa boyunca ben şikayetimi geri çekeceğim ama
Ya yalan söylüyorlar.
Dinledik.
Benim kızım.
Mehmet'ten şikayetçiyim diyor.
Dinledik.
Benim kızım.
Hiçbir şey yok orada.
Yalan
Siz bunu
Ayrıca da
söylüyorlar ya.
duymadınız mı gerçekten? Dört
onların
Ya siz benim kızımı ne sandınız ya?
defa şikayetimi geri çekeceğim kısmını
meslektaşım
Ya
duymadınız mı?
tartışmaya gerek yok.
şikayetimi geri çekeceğim bak. O ayrı bak.
Evet.
Ayrıca bak söylediğin şey ayrı bir şey. Benden 100 bin lira para istedi demek ayrı bir şey kardeşim.
Bakın ses kaydında mevcut olduğu söyleniyor fakat verilmiyor. Programa verdiler mi?
Nasıl verilmiyor?
Biz bir şartla veririz dendi.
Bana atılan ses kaydında yoktu böyle bir şey.
Bir şartla veririz dendi. Bakın ses kayıtları bakın dosyayı inceleyebiliyorsanız ses
Yalan söyleme.
Evet.
kayıtları dosyaya sunuluyor.
Bunlar kendini temize çıkartıyorlar.
Ben sizinle burada her şeyi zaten
O zaman siz o kaydı
Bunlar kendini temize
paylaşamam.
götürün savcılığa verin.
çıkartıyorlar. Ben su falan istemiyorum.
Yani hiç Fatma'yı, hiç
Meslektaşım o kaydı
Bunlar kendini temize.
Fatma.
savcılığa verin.
Fatma.
O kaydın
Bunlar kendini temize.
Gel gel.
ses analizi yapılsın.
Ben sakin olamıyorum. Ben sakin
Gel gel
Aynı ağızdan
olamıyorum.
bana gel.
konuşursanız ben şu an
Bir dakika
Hayır!
gerçekten
avukatı alın ya.
Hayır!
Fatma.
Benim sesimi kimse duymuyor. Duymuyor.
Gel gel ben duracağım.
Hayır, dokunma.
Gel bana gel. Bana gel. Gel kaçma.
Dokunma.
Fatma, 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 Fatma buraya gelir misin?
Sakın. Sakın dokunma. Dokun. Hayır.
Fatma, Fatma.
Dur gel gel. Ay hala bağırıyor.
Fatma'nın sesi geliyor.
Fatma sinir krizi geçiriyor.
Fatma şu an sinir krizi geçiriyor.
Çok da haklı.
Yayına gelmiyor olabilir ama şu an siz de duyuyorsunuz stüdyoda. Sinir krizi geçiriyor şu an.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.